Merhabalar, merhabalar. Videoma hoş geldiniz. Bugün Car Parking'de direksiyon seti ile drift atmaya çalışıyorum. Direksiyon seti nerede diye soracak olursanız önümde. Ben kamerayla bunu şu anda çekemiyorum ama muhteşem bir çözüm buldum arkadaşlar. Gördüğünüz bu kamerayı kafama bağlayacağım şimdi. Hemen geliyorum. Evet, oldu. <laughs> Oğlum çok garip oldu lan. Hazırsanız görüntüyü veriyorum. Tada! İşte arkadaşlar burada kendinizi görebilirsiniz. <laughs> Ben de kendimi görüyorum. Hemen şöyle aşağıya doğru indiriyorum. Lan saçım var burada. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, saçım berbat oldu ama başardım. Görüyorsunuz şu anda direksiyon setini. Ben kafamı oynattıkça kamerada oynuyor. Bu arada masamı da görmüş oldunuz. Car Parking'i de bu şekilde oynuyorum. Evet, sonunda halledebildim arkadaşlar. Umarım farklı yerleri çekmez. Bu arada geçen videoda yaptığımız arabayı görmeyenler için şöyle bir göstermek istiyorum. Hem de ben direksiyonu oynattığımda nasıl bir tepki alıyorum, ona da bir bakarsınız. Arada bu arada kontrol etmem gerekiyor, yoksa her yeri çekiyor olabilirim yani. Bu arada daha fazla bu tarz değişik videolar istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bu videoya iki bin like gelirse çok iyi olur arkadaşlar. Daha fazla direksiyon seti istiyorsanız. Oğlum benim tipe bak ya. Şimdi arkadaşlar eğer ben bunu dokuz yüz derece yaparsam görüyorsunuz bayağı bir güzel bir şekilde dönüyor. Şöyle tekrardan toparlayalım. Bu şekilde bayağı güzel bir dönüş sağlıyoruz arkadaşlar. Ama ben bunu tabii ki iki yüz yetmiş derecede kullanacağım arkadaşlar. Daha hızlı dönmesi için. Görüyorsunuz zaten. Böyle bile bayağı bir zor ve ben drift atmaya çalışacağım. Gerçekten kafayı yemiş olmam lazım. Hatta biraz şöyle sürelim. Görüyorsunuz arkadaşlar çok geç tepkimi veriyor. Ben mesela şu an sola doğru gitmek istiyorum. Sonra sağa doğru gideceğim zaman teker toparlamıyor tabii ki. Böyle bir sıkıntımız var. Ama yine de yapa yapa alışacağıma eminim drift. Bu arada zaten benim hiçbir drift videom yok arkadaşlar. Ben drift yapmayı pek sevmiyorum car parking'de. Bana pek zevk vermiyor. Ama belki direksiyon setiyle zevk verebilir. Ama onu da öğrenmem gerekiyor. Bu videoda inşallah güzel bir şekilde öğreneceğiz. Evet, artık bu kadar normal sürdüğümüze göre drift arabamıza geçebiliriz. Evet, şu anda arabamız hazır arkadaşlar. <laughs> Görüyorsunuz. Gayet güzel oldu bu arada. Şekil oldu. Hemen ayarlardan son defa şöyle bir şey yapacağız. Buradaki ayarları aç kapı yapıyoruz. Bu bug gibi bir şey arkadaşlar. Bu şekilde üç defa yaparsanız olacaktır. Bir de buradan F V D A V D'ye alırsanız bu iş tamamdır. Artık drift'e başlayabiliriz. Tabii ki ikinci viteste ya da üçüncü viteste kullanırsanız çok daha iyi olur. Benim için bu arada çok zor olacak. Zaten normalde bile drift atmak acayip zor arkadaşlar. Bir de direksiyonla çok çok daha zor olacak. Umarım bir sıkıntı yoktur. Saçım falan çıkmıyordur. Şu şekilde driftimize başlayalım. Oğlum bayağı güzel oluyor lan. Oha, çok iyi oluyor arkadaşlar. Bir de buna alıştığımı düşünseniz de gerçekten efsane hareketler bizi bekliyor. Hareketler bizi bekliyor. Bu daha başlangıç için bayağı bir iyi oldu.
Uf uf uf, çok iyi çok iyi. Zamanla çok daha iyi olacaktır arkadaşlar. Direksiyon hareketlerimi de görüyorsunuz zaten şu anda. Allah Allah. Direksiyon hareketlerimizde tek şöyle bir sıkıntı var. Bunu yaptıktan sonra kendisi toparlamıyor arkadaşlar. Benimki toparlıyor. Eğer bunu yapsaydı oyun, bunu normalde yapsaydı eğer gerçekten kusursuz şekilde drift atabilirdik. Ama benim kendim toparlamam gerekiyor. Bu arada buraları çok dar olduğu için hemen City ikiye gideceğim. City ikideki mekanda yapacağım. Bu arada şey olayı çok iyi değil mi? Ben hareket ettiğimde siz de hareket ediyorsunuz. Bu bence çok güzel. Evet, odaya girdim. E şimdi drift atmadan gideceğim normal bir şekilde. Amacım, hatta yolu da işaretleyelim. Şuraya gitmek. Şu şekilde buraya gidelim. Burası çoğu driftçinin drift öğrendiği yer arkadaşlar. O yüzden sakin bir şekilde oraya doğru gideceğiz. Tabi sakin bir şekilde gidebilirsek. Oğlum hafif bir çeviriyorum. Hemen gidiyor. Neyse şuradan kontrol edeyim şimdilik. Birkaç saat boyunca aralıksız drift atmayı planlıyorum. Yani kendimi giderek alıştırmaya çalışacağım bunda. Eğer alışırsam çok güzel driftler çıkabilir. Evet, sonunda gelebildim. Burada başlayacağız arkadaşlar. Frene bastık. İkinci vitese attık ve artık hadi bakalım başlayalım. Allah, dikkat dikkat. Çok dikkatli süreceğim arkadaşlar. Çarpmamaya özen göstermemiz lazım. Dedim ve çarptım hemen. <laughs> Oğlum çarpmayayım artık, yeter. Yapacağım şey şu. Direksiyonu kıracağım. Gaz vereceğim. Direksiyonu aniden bırakacağım ve düzelecek araç. Deneyelim bakalım. Mesela burada direksiyonu kırdım. Bıraktım. Evet, gerçekten düzeliyor bu arada. Direksiyonu bıraktığım anda gaza yüklenirsem düzeliyor arkadaşlar. Tamam, şimdi devam. Denemeye devam ediyoruz. Güzel, hafiften drift atmaya başladık bu arada. Yavaş yavaş gaz vere vere drift atacağım. Aynen öyle. Şu anda ufak tefek bir şeyler yapmaya başladık arkadaşlar. Siz de görüyorsunuz. Ben çok heyecanlıyım bu arada.
How about you? She would put you in the back.
Uy, çok iyi çok iyi. Bayağı bir öğrenmeye başladım arkadaşlar. Yavaş yavaş gaz ver çek yapıyorum. Siz de fark etmişsinizdir zaten. Bir yerlere çarpmamak için hemen direksiyonumu da çok hafif hafif çeviriyorum. Çeviriyorum bırakıyorum. Çeviriyorum bırakıyorum. Bu sayede driftimiz oluyor.
Set, but they really wanna throne her. Uh, listen, she like.
Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Aynen, baya baya öğrendim arkadaşlar. Yavaştan oluyor. Biraz direksiyonu çevirip vereceğim gazı. Çok güzel. İşte bu. İşte bu oluyor baya. Baya oluyor arkadaşlar. Baya oluyor. Biraz daha yapacağım. Çok güzel. Çarpma oradan. İyisin. Arkadaşlar gerçekten çok zor. Bacağım bile ağrıdı artık gaza basmaktan ama iyi kötü bir şeyler yapmaya başladık. Gelişmemiz var yani. Bu arada arabamız baya bir pert oldu arkadaşlar. Gerçekten baya bir pert oldu. Hadi tamircimize gidelim. Orada bir tamir ettirelim. Tabii ki normal düz bir şekilde gideceğiz. Biraz dokuz yüz derecede oynamak istiyorum. Şöyle çevirdik direksiyonumuzu. Düzelttik hemen. Düzel hocam. Düzel hocam. Ne olursun düzel artık. Tamam. Artık hadi bakalım. Yavaştan gidelim. Normal düz gitmek bile zor arkadaşlar. Ben drift yapmaya çalışıyorum. Allah akıl fikir versin. Amin diyorum. Hemen şuradan şöyle girişimizi yapalım yavaş yavaş. Tamam, yavaştan gaz ver. Oğlum dönme oralara. Oralara dönme işte. Tamam arkadaşlar, düzelttik bayağı. Şimdi şuradan dönelim. Gidelim. iki yüz yetmiş Dereceye geri alacağım. Böyle çok zor. Çok fazla döndürmem gerekiyor. Hadi bakalım driftlere tekrardan başlıyoruz. Şuradan güzel bir dönüş geldi mi? İşte bu. Fena değil. Fena değil. Evet, artık bayağı bir ustalaştık arkadaşlar. Yani orta düzey diyebiliriz. Şöyle yavaştan başlayalım. Güzeliz. Fena değiliz. Ya çarpmamaya çalışacağım elimden geldikçe. Kötü drift atalım ama çarpıp durmayalım yani. En azından oradan kurtaralım, kurtaralım. Şu şekilde güzel driftlerimizi yapmaya devam edelim. Çok güzeldi mesela bu dönüşümüz. Ya yavaştan bayağı bir öğreniyorum. Bakın bir tane daha güzel bir dönüş yaptık. Tabii ki devamının gelmesi bayağı bir zor arkadaşlar ama şu şekilde görüyorsunuz. Driftimizi yaptık. Oraya çarpmasaydık güzel olacaktı. Bu arada direksiyon kullanmak çok zevkli. Keşke biraz daha uyumlu olsaydı derken çok güzel bir dönüş yaptık. Bayağı bir ustalaştım bu arada. Fark etmişsinizdir arkadaşlar. Görüyorsunuz bayağı güzel driftlerimizi yapıyoruz. Ya ben bunda bayağı bir çalışsam hiç kaza yapmadan profesyonel bir driftçi olabilirim diye düşünüyorum. Sadece biraz antrenman gerekiyor. Çevirmekten kolum yoruldu. Görüyorsunuz zaten. O zaman arkadaşlar şöyle yapalım. Ben gideyim bir kameram gitsin artık. Güzel bir şekilde size drift show izleteyim. Güzel bir edit şeklinde. Ondan sonra videomuzu da bitirelim. Eğer video hoşunuza giderse dediğim gibi bir beğeni bırakarak destek olabilirsiniz. Artık ben kaçıncı yapıyorum. Driftimin keyfine bakın.